Fenerbahçe'de şimdi her gün haber var. Bize de soracaklardır yayının sonlarına doğru. Son geliyor mu, bilmem kim geliyor mu falan. Sol kenara Malik Diouf geliyor mu falan. Fenerbahçe'nin transfere ihtiyacı yok. Fenerbahçe'nin bir hocaya ihtiyacı var. Bu artık 100 bininci kez belli oldu yani. Bir teknik adama ihtiyacı var. Ben de Çağlar'dan özür diliyorum. Çünkü Çağlar geri geri kaçıyor diyorduk. Gördük ki Carlos da şey de kaçıyor.
Skriniar mı?
Skriniar da kaçıyor. Ya Mert sen ne biçim savunmacısın diyorduk. Ondan da özür diliyoruz. Hem Alex Oxlade-Chamberlain'e orta yaptırdığı için hem de Inaki Williams'a basmadığı için. Çünkü basmak yasak Fener'de. Şeye gitmek şu yasak. Yani yapışma yok. Yasaklamış hoca. Fenerbahçe her hafta 8 kişiyle diziliyor ve her hafta öyle şekilde gol yiyor. Gene bu şekilde gol yedi. Ghezzal'ın da bir şutu var. İrfan Can çıkardı. O da aynı 7 kişiyle dizilmişken gol yedi. Fenerbahçe'ye karşı oynayan her sağ kenar oyuncusu, her sol kenar oyuncusu o hafta milli oluyor. Bu hafta da Mithat oldu. Geçen haftalarda Konya maçında Tunahan olmuştu.